İhsan Oktay Anar, Puslu Kıtalar Atlası. Konstantiniye'de Birkaç Kişi. 1. Ulema, cühela ve ehli dubara, ehli namus, ehli işret ve erbab-ı livata rivayet ve ilan, hikayet ve beyan etmişlerdir ki, kunu kainattan 7079 yıl, İsa Mesih'ten 1681 ve hicretten dahi 1092 yıl sonra adına Konstantiniye derler tarakkası meşhur bir kent vardı. Ceneviz taifesinin buraya ilk gelen gemilerin karanlıkta uçan bir akmartının yol gösterdiği, ancak salimen karaya vasıl olduktan sonra dümencileri olacak Pundus nam kafirin bu martıyı Mesih addederek yuvasını arayıp bulduğu ve itikatlarınca İsa'nın etini yemek sünnet olduğundan kuşu kızartıp yediği rivayet olunurdu. Eskiler bu martının yuvasının bulunduğu yere Ceneviz kavminin yüksek bir kule diktiğini rivayet etmişlerdir ki, sonraları Galata Kulesi diye nam salmış bu heybetli yapının tepesinde yalı adamlarının dürbünle, yiğitlerin ise çıplak gözle Bursa kentinin Uludağ'ını seçtikleri söylene gelmiştir. Ne var ki bu şayianın ziyaretçilerden bahşiş koparmak hevesiyle kuledeki yangın gözcüleri tarafından okunan bir kurt masalı olduğu da ağızdan ağıza dolaşmıştır bir zamanlar. Ve her yangın için eğer vaktinde tespit edilebilirse 20 akçe ikramiye, edemezlerse yangın sönene kadar saat başı 20 değnek ceza alan bu adamlara Hazine-i Hümayun'dan 10 akçe helal yevmiye verilirdi. Mahalle bekçilerinin külhanlarına sığınmak zorunda kaldığı soğuk bir kış gecesi Galata Kulesi'ndeki yangın gözcüsü asırlar üzerinde yatan arkadaşını elindeki Frank dürbünüyle dürtmeye başladı. Ve Arap İsa'nın kadırgasının Haliç'e girdiğini sanki büyük bir sır veriyormuş gibi adamın kulağına fısıldadı. Ancak derin uykusundan uyanır gibi olan arkadaşı bu habere pek iltifat etmemişti. Bir gözü açık, diğeri yumuluydu. Biriyle hala rüya görürken diğeriyle kendisini uyandıran adama bakıyor, uyku sersemi haliyle hangi gözünü açıcı gerçeği gördüğüne fazla aldırmıyordu. Battaniyesine sarınıp öte yana döndü ama sidik zoruyla aleti sertleştiği için dalmakta zorluk çekti. Gözlerinden uyku aktığı halde doğruldu. Duvarın yanında uçkurunu çözerken bir yandan da Haliç'e, azap kapısı önünü seyreden kadırga silüetine baktı. Forsalara tempo verip teknenin hızını tayin eden davul sesi belli belirsiz duyuluyordu. Görünüşünden onun Arap İsa'nın kadırgası olup olmadığını çıkarmak mümkün değildi. Fakat gözcü yine de fikrinde ısrar ediyordu. Yüzünü kendisine inanmayan arkadaşının yüzüne yaklaştırarak alt göz kapağını parmağıyla aşağı çekip meydan okurcasına ona bu gözün 7. kadirdeki yıldızları bile gördüğünü, üstelik Konstantiniye'nin muhtemel yangınlarını gözetlemek bahanesiyle aslında onun kente nazarını değdirerek ahşap malzemeleri tutuşturduğunu düşünen Asesbaşı tarafından görevden alınmak tehlikesine bu yüzden maruz kaldığını söyledi. Ama adam gözcünün kendi gördüğünden daha fazlasını görmediğine emindi. Eğer bu kadırga gerçekten o malum tekne ise, Arap İsa'nın Karaköy önünden gerçekten geçerken savurmayı adet edindiği gümrükçübaşının erkekliğine yönelik küfürler kuleden işitilmemiş olamazdı. Bu sıtma görmemiş ses muhakkak ki Haliç'in karşı kıyısından da rahatlıkla işitilebilirdi. Belli ki gözcünün asıl amacı kendisini iddiaya kışkırtmak ve kesesindeki çil altınları bu kalleşçe bahiste almaktı.
Kadırga tersane iskelesine yaklaşmak üzereydi ki omurgası dibe değdi. Ejderha başlı bir kolomborne topundan fırlayan güllenin sancak tarafından açtığı delikten dolan su tekneyi ağırlaştırmış ve su kesimini yükseltmişti. Fakat onun ağırlığını artıran bir ikinci sebep ise kah bir filanta, kah bir arkebüz namlusundan fırlayıp bordasının hemen her tarafına isabet etmiş sayısız kurşundu. Ayrıca gemi güçlükle söndürülmüşe benzeyen birkaç yangın izi de taşıyordu. Tersaneden gelen esirlerin kadırgayı halatlarla omurgası üzerinde sürükleyip iskeleye çekmeleri oldukça zaman aldı. Çingene demirciler prangaların perçinlerini kırıp forsaları çözmeye başladıkları zaman omuzlarında ganimet sandıklarıyla gemiden atlayan Leventler karaya ayak basar basmaz toprağı öpüyorlardı. Bununla birlikte toprağı en canı gönülden öpen Levent, ellisine merdiven dayamış o muhteşem külhaniydi. Gel gör ki Samatya'dan çıkan yangının oradaki meyhaneleri de silip süpürdüğünü Malta'da öğrendiğinden bu yana koca Mustafa Paşalı Arap İhsan'ın yüreği sızlamıyor da değildi. Çünkü geride sadece Fener ve Galata meyhaneleri kalıyordu. Gece yatacak çok sayıda külhan olmasına rağmen hemen hemen her bıçkına kavgalı olduğu için yarenlik faslı Fener'de işlemezdi. Galata'da ise hem yatacak külhan yoktu hem de gülle topuk nam kalyoncular çıngar çıkarma tehlikesi vardı. Ama bu yine de kafada büyütülecek mesele değildi. Galata'da yeğenin yanında kalır. Gülle topuğa gelince birkaç kavgadan sonra eğer hala ölmediyseler adamla er ya da geç barışırlardı. Arap İhsan prangalarla uğraşan çingenelerin kızgın perçinleri soğuttukları su kovası önünde durdu ve kırmızı baretasını çıkarıp aylardan beri ilk kez tatlı suyla elini yüzünü yıkamaya başladı. Kazıttığı kafasından bıraktığı bir tutam saçı büküp suyunu sıktıktan sonra gömleğini çıkarıp kuruladı. Cenk yaralarıyla dolu göğsü pösteki gibi kıllıydı ve iman tahtasının üzerinde kıllara renk renk cam boncuklarla birkaç inci özenle düğümlenmişti. Yüzünü kurularken aşağıya sarkıp gözlerini neredeyse örten gür kaşlarını parmağıyla sıvazlayıp düzeltti. Burun deliklerinden fışkıran iki kara yatağın misali pala bıyıklarını burdu ve cenk anında hasmını olduğu yere mıhlayan ve kımıltılı parıltılar göz bebeklerine yerleşti. Kuşağından gümüşle işlenmiş ayet-i kerimelerin parıldadığı murassa yatağın taşıyan bu adam en şiddetli soğuklarda bile yalın ayak dolaşıp baldırlarını açıkta bırakan diz çakışlarıyla Konstantiniye'nin 7 meydanında ve 72 külhanında topuk gösterdi. Sol kolundaki pazubentte onu arkebüz kurşununa, Tatar okuna, Rum ateşine, Venedik humbarasına, fitnecinin nazarına, kara ve sarı hummaya, açık deniz canavarlarına, diş ağrısına karşı koruyacak sihirler vardı. Sert pazularından birine Ahminal Aşk ve diğerine de ve Minel Garaib ibarelerini dövdürmüştü. Ne var ki 20 gün önce Mağrip'e yaptıkları bir baskında aldığı bir esir onun bu heybetine gölge düşürür gibi olmuştu. Bu esir taş çatlasa 7 yaşında gösteren sünnetsiz bir oğlandı ve yemin billah ederek adının Alibas olduğunu söylüyordu. Malta açıklarında bir Venedik fırkateynine rastlayıp kadırganın topunu hazırlamaya giriştiklerinde nişan almaya olanaksız kılacak bir şekilde top kundağını bozan bu çocuktu. Tokadı patlatıp çaresiz kaçmaya başlayarak talih eseri bastıran bir sisin içinde Girdiklerinde zırlamasını kesmeyip yerlerini Venediklilere belli eden yine oydu. Kovalamaca sürerken bucurgatın manivelasıyla oynayıp demiri mayna eden de, kurtulduklarında ise kaptan köşkünde yangın çıkaran ve forsalara tempo verdikleri davulu patlatan da yine bu haşerattı. Ona gözdağı vermek için bir yandan bıçaklarını bileyleyerek derisini yüzüp davulu yamamakla korkutmuşlardı. O ise vallahi billahi sözlerini ağızdan düşürmeden haşarılık yapmayacağına söz vermesine rağmen vaadini ancak gün batımına kadar tutabilmişti. Sonunda vuruşma esnasında Allah yarattı demediği halde sırf elinin ayarını bilemediği için bu karakuru çocuğu meydan dayağı çekemeyen Arap İhsan'ın ganimetteki payı 70'te 1'e indirilmiş. Mısır altınlarıyla Venedik sakinlerinin sekinlerinin çoğu böylece gittikten sonra kendisine biluriden çok kara kuruş dolu birkaç kese ile harita dolu bir sandık kalmıştı. Arap İhsan ganimet sandığını almaya seyirttiğinde cinleri tepesine üşüştü. Alibaz sandığı açmış içindeki haritaları karıştırıyordu. Fakat bu işi itinayla yaptığı pek söylenemezdi. O soğuk kış gecesi üzerinde sadece bir entariyle tersane iskelelerinin feneri altına dürülmüş kağıtları açarken elinde olmaksızın yırtılıyor, haritalar üzerine boyanmış dağ, deniz, gemi ve canavar resimlerinden gözünün tutmadıklarını tükürüğüyle farkına varmadan siliyor, parmağına bulaşan mürekkeple de kasaba, liman ve kale isimlerini alışkanlıkla karalıyordu. Üzerinde rastgele birkaç yere haç çizip bu haritaları definecilere satmayı günlerdir kuran Arap İhsan adamakıllı çileden çıktı. Yine de yumruklarını sıkıp gazabını zapt ederek "Höt, veledi zina seni, bırak onları bakayım" diyebildi. Alibaz bıraktığı intibadan memnun, karanlıkta inci gibi parlayan dişlerini gösterip sırıttı. Elindeki güney kıtası haritasını efendisi daha iyi görsün diye fenere doğru kaldırıp azar azar, adeta tadını çıkara çıkara kıymık kıymık yırtmaya başladı. Küplere binen Arap İhsan çocuğu çırpı gibi ayak bileklerinden tutup tepe, tepe taklak havaya kaldırmıştı ki Alibaz'ın entarisinin içinden yerlere Venedik dukaları, İspanyol kuruşları, esledi altınlar, zolota ve mangırlar dökülmeye başladı. Gemideki ganimetin her sayışta neden eksik çıktığı da böylece anlaşılmış oldu. Sabah ezanını okumaya hazırlanan müezzinler ellerini kulaklarına götürmeye başladıklarında Arap İhsan surlarla çevrili Galata'nın tersaneye açılan azap kapısı önüne geldi. Ganimet sandığı omuzunda, eli ise Alibaz'ın kulağındaydı. Önceki gün yağan yağmurda çamur deryasına dönmüş sokaklarda ilerlediler. İç azap kapısını geçtiklerinde sabah ezanları okumaya başlamıştı. Arap Camii yolundan çıkıp yer çekimine meydan okuyacak kadar eğri büğrü, çekir doğrultusuna çoktan terk etmiş ahşap evlerin arasındaki yılankavi sokaklara daldılar. Balçığa bata çıka ilerlerken fare ve köpek leşlerine, sivri kemikli at kafataslarına basmamaya dikkat ediyorlardı. Alibaz hayatında ilk kez geldiği bu kenti hayretle inceliyordu. Sokağın birine saptıklarında üstünde gecelik entarisi, başında takke ve elinde ibrikle büyük abdestini yapmak için evden dışarı çıkan yaşlı bir adamın onlara ters ters bakıp kenefe girdiğini gördü. Biraz uzaklaştıktan sonra yerden ağır bir taş alıp kenefe var gücüyle fırlatarak tahta duvarı bangırdattı. Fakat bu davranışı kulağının adamakıllı bükülmesine neden oldu. Sonunda Kürkçü kapısına yakın bir yerde yelkenliler hanına bitişik iki katlı ahşap bir evin önüne geldiler. Arap İhsan kapıyı açılana kadar yumrukladı.
Bünyamin düşünde yine onları görmüştü. Demir halkalardan örülü zırh gömlekleri çoktan paslanmış yeniçeriler. Ellerinde meşalelerle karanlık bir sisin içinde meçhul bir yöne ilerliyorlardı. Tolgalarının burunluklarını indirmiş ve yüzlerini demir peçelerle örtmüşlerdi. Kalkanları küflü, yatağanları ve kılıçları paslıydı. Bünyamin son günlerde sık sık gördüğü bu düşten, sokak kapısından gelen gürültülerle uyandı. Birisi ısrarla kapıyı çalıyordu. Fakat hemen yanı başındaki yatakta yatan babasının uyanacağı yoktu. Bu adam bir takım nazari meseleleri çözmek için önceki geceden rüyaya yatmıştı. Esmer tenli babasına hiç benzemeyen bu kumral bıyıklı ve iri gözlü delikanlı ne olur ne olmaz diye şiltenin altındaki yatağını alıp merdivene indi. Kapı hala ısrarla yumruklanıyordu. Bünyamin "Kim o?" diye bağırdı. Ama dışarıdaki adam yumruklamaktan vazgeçip kapıyı bu kez tekmelemeye başladı ki bu da ancak bir tek kişinin özelliği olabilirdi. Kapıyı açtığında karşısında büyük dayısını gördü. Arap İhsan delikanlı elindeki yatağına bakıp "Ne o Bünyamin?" dedi. "Elindekiyle büyük dayını mı doğrayacaksın? İlle de birini doğrayacaksan al da bu velidi boğazla. Beni tam 300 esedi altından etti. Ama dikkat et, Kıptidir." Kulağından tuttuğu Alibaz'ı delikanlıya doğru itti. Bünyamin afallamış, Alibaz ise hayatında belki de ilk kez korkmuştu. Herhalde kendisini gerçekten kesmek istediklerini sanıyordu. Fakat yatağını bırakan delikanlının Arap İhsan'ın elini öptüğünü görünce içi ferahlayıverdi. Tam bu sırada merdivenlerden yukarı doğru seyirten uzun kuyruklu maymunu görünce merakı kabardı. Peşinden merdivene doğru atılacaktı ki o mengene gibi el yine kulağına yapıştı. Arap İhsan Bünyamin'e "Babanı uyandırma" diyordu. Tavukların da. Sonra çıkıp o miskine bakacağız. Önce bir leğen getir de ayaklarımızı yıkayalım. Alibaz Arap İhsan'ın ayaklarını yıkarken inadına sertçe parmağındaki nasıra basıyordu. Sonunda tabanı kösele kadar sert, adeta zırhlı, orta parmağı uzunca bir çift ayak meydana çıktı. Yaptıkları onca gürültüye rağmen yukarıdaki adam hala uyanmış değildi. Delikanlı mutfakta kahvaltı hazırlarken Arap İhsan tahta basamakları gıcırtata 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 yukarı çıktı ve belli belirsiz bir horultunun duyulduğu odaya girdi. Hem yatmak hem de çalışmak için kullanılan karmakarışık bir yerdi burası. Bu düzensiz oda türlü türlü eşyalar, usturlap, rubu tahtaları, kıblenuma, aynalı kertisiz cinsinden gökbilim ve kerderiz cinsinden gökbilim ve denizcilik aletleri, mercekler, ne işe yaradığı meçhul renkli camlar, sarkaçlı ve zemberekli saatlerle doluydu. Duvarlardaki raflarda kurtların kemire kemire bitiremediği el yazmaları, parşömenler ve harita ruloları vardı. Pencere önündeki tezgahta ise boy boy ve cins cins pergeller, renk renk mürekkepler, kalemler, fırçalar ve karalanmış kağıtlar görünüyordu. Bu keşmekeşin arasında bir yerde şiltenin üzerinde yorganını gırtlağına kadar çekmiş bir adam kim bilir kaçıncı uykusuna uyuyordu. Tilki gözlü, çıkık elmacık kemikli ve seyrek bıyıklı bir zat olan bu adam Bünyamin'in babasıydı. İsmi dayısınınkiyle aynıydı. Uzun boyundan ötürü ona Uzun İhsan Efendi derlerdi. Derin uykunun bir belirtisi olarak iyice açılmış ağzından sızan salya başını koyduğu yastığı adamakıllı ıslatmıştı. Arap İhsan yeğenine uzun uzun baktı. Yumuşacık kuş tüyü döşeklerde yatan bu adam sözüm ona Frenk kaşiflerine özenip bir mapamundi, kaftan kafa bir dünya haritası yapma sevdasına kapılmıştı. Ne var ki bu miskin yeğen değil dünyanın haritasını yapmak, dünyanın onda birine bile dolaşacak Tıynette biri olamazdı. O yumuşacık elleriyle bir halata asılamaz. Gemide verilen kurtlu etleri ve küflü peksimetleri yiyemez. Narin teni yakıcı güneşe ve tuzlu suya asla dayanamazdı. Arap İhsan belki de yanılıyorumdur diyerek uyuyan yeğeninin yorgan üzerindeki eline parmağıyla bastırdı. Hayır, yanılmıyordu. Adamın teni yumuşacıktı. Rüzgarın şişirdiği bir flok yelkeninin halatını germeye kalksa bu el kan revan içinde kalırdı. Eskaza denize açıldığında ise yeğeninin Marmara'dan çıkamayacağı kesindi. Çünkü korsan saldırısı karşısında elleri ayakları birbirine dolaşır, asla cenk edemezdi. Üstelik korkutucu bir görünüşü de yoktu. Utanmadan bıraktığı sakalında güve yeniği gibi boşluklar vardı. Bünyamin koltuğunun altında bir ekmek ve elinde bir çanak yoğurtla yukarı geldi. Alibaz'ın elinde ise bir bal çanağı vardı. Delikanlı büyük dayısının babasıyla konuştuğunu görünce bunu bir yorgunluk belirtisi olarak yorumladı. Arap İhsan bir yandan horlayıp bir yandan da salyalarını akıtan yeğenine şunları söylüyordu. Ey kör! Aç gözündeki düşlerinden uyan. Simurg'u görmesen de bari küçük bir serçeyi gör. Kaf Dağı'na varamasan bile hiç olmazsa evinden çıkıp kırlara açıl. Böcekleri, kuşları, çiçekleri ve tepeleri seyret. Bırak dünyanın haritasını yapmayı. Daha hayattayken bir taşı bir taşın üstüne koy. Gülleri ve bülbülleri göremeyip gün boyu evinde oturan adam dünyanın kendisini hiç görebilir mi? Uyanıklar aleminden dayısı ona bunları söylerken uyku halindeki Uzun İhsan Efendi ise düşünde muhteşem bir korsanı görüyordu. Düş yatağanlar kılınç şakırtıları, Rum ateşi ve naralarla dolup taştı. Yatağının dişlerinin arasında olduğu halde bu korsan bir gemiye rampa ediyor, topları ateşliyor, fırtınalardan dümene asılıyor, durup dinlenmeden yıldızları sayıyordu. Bu muhteşem korsan dayısı Arap İhsan'dı. Defalarca esir düştüğü ve yıllarca forsalık yaptığı için sırtındaki sayısız kırbaç izini ona gösteriyor ve bu kızıl izleri de dünya haritasını çizmesini öğütlüyordu. Kendi çizdiğinden farklı olarak korsanın haritası birebir ölçekliydi. Dayısı bir haritanın içinde yaşıyor ve bundan gurur duyuyordu. Barbut oynarken zarları attığında gelen her sayı bu adam tarafından hüsnü kabul görüyor. Arkasından oklar ve kurşunlar atıldığı halde kaçarken kahkahalar atabiliyordu. Tam bu sırada Uzun İhsan Efendi'nin düşünde oğlu Bünyamin belirdi. Delikanlı engerek kadar uzun ve renkli bir maceraya atılıyordu. Kumral bıyıkları ve ölçülü yüz hatlarıyla her zamanki kadar yakışıklıydı. Derken düşü bir sis kapladı. Gerek kendisi gerek Arap İhsan gerekse diğerleri bu karanlık sisin içinde yitip giderlerken Bünyamin kararlı adımlarla ilerliyor ve ışığa doğru yaklaşıyordu. Zehirli bir yılan kadar uzun maceranın bitiminde engereğin renklerini tek tek tanıdıktan sonra yılanın kafasını eziyor ve bir masal kahramanı oluyordu. O karanlık sisin içindeki yüzlerce ve binlerce kör, yılan ölür ölmez kahramanın çevresini sarıp onun sırtını sıvazlıyor, ellerini öperek dertlerine derman bulmasını istirham ediyorlardı. Uzun İhsan Efendi düşünde dayısının kendisine bir şeyler söylediğini işitti. Ona cevap vermek, kör olduğu için düşten başka bir şey göremediğini anlatmak istedi. Ama bir güç konuşmasına engel oluyor, dili ağzında dönmüyordu. Fakat zihninden geçenler belliydi. Bünyamin babasının yatağında kıvrana kıvrana sayıkladığını fark ettiğinde onu hemen uyandırdı. Arap İhsan yeğenine eğer fazla yiyip içip rahat döşekte çelebi uykusuna uyursa işte böyle kabuslar göreceğini söylerken Alibaz uyanan adama hayretle bakıyordu. Çünkü 3 yaşına kadar afyon ruhuyla sızdırılan bu zavallı yavrucakta uykusuzluk illeti vardı ve yıllardır gözüne bir damla uyku girmiş değildi. Şimdi artık pek emin olmasa bile esneyen ve yataklarından horlayan insanların bir tür oyun oynadıklarını elinde olmadan düşünüyordu. Oysa gece boyunca daracık bir döşekte gözünü kırpmadan uzanmak Tarife gelmeyecek kadar sıkıcıydı. Ne var ki sabah olup da gece görüldüğünde, söylenen düşler anlatılmaya başlandığında sohbetin tadına doyum olmazdı. Kendisine uyan insanların ruhunun bedenden çıkıp uzak diyarlara gittiği, orada ilginç ve tuhaf kişiler, hayvanlar ve oyuncaklarla karşılaştığı anlatıldığında uyuyanların aslında palavra sıktığından şüphelenmeye başlamış ama bozuntuya vermemişti. Uyku nasıl bir şeydi? Hepsinden önemlisi rüya diye bir şey gerçekten var mıydı? Ve insanlar onu sahiden görebiliyorlar mıydı? Çok eğlenceli olduğu kesindi. Fakat o rüya görebilmek için uyumak zorunda olduğunu da biliyor ve her gece yatsı ezanından hemen sonra er ya da geç günün birinde uyuyacağı umuduyla yatağına yollanıyordu. Onun dünyasına aşina olmayanlar rüya göremediği için üzülen bu oyunbaz çocuğun aslında alacalı düşler kadar renkli bir alemde yaşadığını nereden bilebilirlerdi?